Olmuştur. İmam-ı Hamza onun amcası şehit olmuştur onu. Ve böylelikle yetmiş küsur ashab-ı kiramlar hepsi bu toprakta şehit olmuşlar ve bize bu mukaddes olan dini emanet etmişlerdir. Yani ben bazı böyle düşünüyorum, biz bu dine hıyanetlik yaptığımız zaman, yani namaz kılmadığımız zaman, oruç tutmadığımız zaman, haram bir şeyleri yaptığımız zaman sanki ben onlara hainlik yapıyorum düşünüyorum ben kendi şahsım. Biz de aynen böyle, sadece burada değil, şu şöyle olmuş böyle olmuş değil, o manzarayı göz önümüze getirmek suretiyle memleketimize gittiğimiz zaman da bu ashab-ı kiramlar başta Peygamber aleyhissalatü vesselam olmak üzere bu dini bize emanet etmişlerdir. Bu dini onlar emanet ettiği gibi biz ölünceye kadar o emaneti muhafaza etmemiz lazımdır diye düşünmek suretiyle ibadetimize, dinimize sahip çıkmamız lazımdır. Ha, şimdi ben hocaya teslim ediyorum mikrofonu. Burada nasıl yapmışlar ise o şekilde size anlatsınlar. Allah'a emanet olun.
Allah razı